Gerçekten de 20. yüzyıl icatlar yüzyılıydı. Bu yüzyılda yapılan icatlar insanlık tarihine yön vermiş, sonrasında insanlık bu icatları geliştirerek baş döndürücü bir hız yakalamıştır. Bu icatların önde gelenlerinden biri hiç şüphesiz otomobildir. Hatta kimilerine göre otomobil çağında yaşıyoruz. Bu noktada kuşkusuz birçok bilim adamı ve mucidin adından söz edilebilir. Dünyayı sarsan bu icatla ilgili söz edilmesi gereken öncelikli iki ismi ayrı tutmakta fayda var. Bunlardan biri Mannheim'li Karl Benz'dir. Benz, motorlu taşıt yapma rüyasını uçağın alt düzeneğiyle motoru bir araya getirerek gerçekleştirdi. Dünyanın ilk otomobili olan 3 tekerlekli motorlu bisikletine 1886 yılında patent verildi. Bu konuda zikredeceğimiz bir diğer isim de Gottlieb Daimler'dir. Stuttgart'lı girişimci yüksek hızlı motorun havada, karada ve denizde kullanılabileceği öngörüsündeydi. Daimler'in 4 zamanlı motoru da 1886 yılında patent aldı. Bu noktada tarihi bir tespitte bulunmakta fayda var. Motorlu taşıtların mucitleri olarak anılabilecek bu iki isim birbirlerinden sadece 139 kilometre uzaklıkta olmalarına rağmen hayatları boyunca hiç tanışmadılar. Aslında bu noktada kendinden tahrikli ve yük taşıyacak makineler üretme fikri 15. yüzyıla kadar gitmektedir. İlk elle tutulur örnek 18. yüzyılın başında buhar makinesiyle çalışan ve zorlukla manevra yapabilen bir taşıttı. Fransızlar tarafından tasarlanan bu icat ordunun ihtiyacını karşılamak için yapılmıştı. Ancak test sürüşleri tam bir hayal kırıklığı oldu. 1860 yılında yine bir Fransız Etienne Lenoir bir silindire bağlı iki pistonlu bir makine yaptı. Bu elle tutulur ilk içten yanmalı motordu. Bundan bir süre sonra Nicolas Auguste Otto, Lenoir tarafından öngörülmüş gazlı motorlarda 3 zamanlı çalışma aşamasına emme, yanma, dışarı atmaya bir dördüncü safhayı yani sıkıştırmayı ekledi. 4 zamanlı çalışma ilkesi başlı başına bir buluştu. Otto'nun sabit tek silindirli motoru 1876 yılında dakikada 200 devir sonucu 3 beygirlik bir güç üretiyordu. Otto bu motoru imal ettiği Köln'deki Deutz AG fabrikasıyla Avrupa'nın en büyük motor üreticisi oldu.
İlginçtir, aynı günlerde Gottlieb Daimler de Otto'nun fabrikasında bu motorun geliştirilmesinde çalışıyordu. Çok yetenekli bir başka mühendis Wilhelm Maybach'la beraber. Daimler 1883 yılında radikal bir kararla kendi yoluna gitmek için Deutz'dan ayrıldı. Tüm maddi imkanlarını tek bir amaç için harcayacaktır. Amacı dört zamanlı motoru motordan bağımsız bir parçayla daha yoğun ve basit yapmaktır. Daimler aynı zamanda motorun verimini artırabilmek için gaz dışında akışkan yakıtlar kullanmaya başlamıştır. Uzun çalışmalar sonucu Daimler bir beygirlik görece küçük bir motor yapmayı başarır. Çok geçmeden Daimler motorunu iki tekerlekli bir bisiklete uyarlar. Ancak bu Stuttgart'taki komşuları için tam bir kabustur. İnsanlar onun ahlaki çöküntüye neden olabileceğini düşünmektedir. Aynı dönemde Karl Benz, Mannheim'daki fabrikasında şaheser dediği aracını tamamlamaktadır. Otto'nun dört zamanlı motorunu incelemiş olan Benz, Daimler'in aksine bujiyle çalışan motorun dönüşünü gözle görünür kılan ve elektrostatik kıvılcımlanmayla hareketlenen bir sistem oluşturmuştu. Zarif ve sağlam gövdeli aracıyla Benz daha çok atsız bir faytonda gibiydi. Bu aslında dünyanın ilk otomobiliydi. Bu prototipin bitirilmesiyle artık seri üretim için hazırdı. 1887 yılı sonunda Mannheim'daki fabrika seri üretime başladı. Daimler, Stuttgart'ta onu biraz geriden izliyordu. Victoria modeli 3 beygir güç üreten ilk 4 tekerlekli Benz 1893 yılında üretildi. O zamanlar bu yalnızca halkın bir bölümünü etkileyebilmişti ve müşteri bulmakta da bayağı zorlanıldı. O günlerde ilginçtir, otomobil kullanmak yakışıksız bir şey olarak görülüyordu. Ancak bu algının yıkılması zor olmayacaktı. 19. yüzyılın son günlerinde Avrupa'da bir diğer marka olan Peugeot'un çıkışıyla firma sayısı 3'e yükseliyordu. Devamında yeni bir yüzyıla girilmesiyle dünyanın birçok yerinde yeni yeni firmalar ortaya çıkmaya başladılar. Artık otomobiller vardı ve birçok kişi, ki bunlara Alman İmparatoru Wilhelm de dahildi, otomobil kullanmaya başlamıştı. Almanların piyasa üstünlüklerine Atlantik ötesinden bir rakip çıkıyordu. Bu, otomobil üretiminde çığır açacak Henry Ford'tan başkası değildi. Ford, 20. yüzyılın ilk günlerinde Detroit'te binlerce kişinin patronu konumundaydı. Ancak o günlerde otomobil 5000 tekil parçadan oluşuyordu. Üretim atölye yapısıyla devam ediyordu. Oysa piyasa daha hesaplı üretim yöntemlerini mecbur kılıyordu. Henry Ford 1913 yılında yürüyen bant tekniğini uygulamaya soktu ve bunu T modelinin üretiminde kullandı. Bu gerçekten muhteşem bir gelişmeydi. Ford, şasinin akslar, yaylar ve motorla beraber montajını bu sayede gerekli zamanın 1/5'ine kadar indirdi.
Bununla beraber otomobil fiyatları düştü ve satışlar tavan yaptı. Artık sıradan insanlar da otomobil sahibi olabiliyorlardı. Bundan sonraki süreçte gelişim oldukça hızlı oldu. Birinci Dünya Savaşı'na kadar geçen sürede otomobillerin şekilleri ve uzunlukları değişti. Tasarımcılar mümkün olan hemen her biçimi denediler. Ancak Daimler-Benz ilkelerinden farklı bir şey ortaya çıkmadı. Ta ki 1950'lere kadar. Temel değişim 50'lerle birlikte gövdenin taşınabilir karoserden ayrılmasıyla yaşandı. Kaportanın bazı bölümleri taşıyıcı eleman olarak görev aldı. Motor ve süspansiyon da karosere doğrudan sabitlendi. O zamandan beri milyonlarca otomobil bu şekilde yapıldı ve trafiğe çıktı. Ve aslında insanlık istemeden başına büyük bir de sorun almış oldu. Günümüzde motorize olmak deyimi bile eskilerde kalmış bir söz olarak durmaktadır. Otomobiller tasarımcıların hayal güçleriyle doğru orantılı olarak gelişim göstermektedir. Her yıl düzenlenen Cenevre ve Detroit otomobil fuarları hayal gücü sınırlarının nasıl zorlandığını gösteren büyük şovlardır. Ancak yine de insanoğlu kendi güvenliğini öncelikte tutan tasarım ve icatlarla otomobilleri donatmaktalar. Tabii buna 20. yüzyılın sonuyla birlikte çevreyi korumaya yönelik yapılan eklemeler de katılmıştır. Sıvı yakıtların alternatifleri aranmakta, yeni yeni türler denenmektedir. Her şeye rağmen insanoğlu yeni bir keşfi gerçekleştirinceye kadar otomobiller hayatımızın vazgeçilmez parçaları olmaya devam edecekler.